Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bir önceki videomda e, SaaS ürünleri için, B iki B SaaS ürünleri için workflow nasıl oluşturulur HubSpot üzerinden, bundan bahsetmiştim. Aslında önceki videoda senaryosunu çıkartmıştık. Bu videoda HubSpot üzerinden e, nasıl bu senaryoları canlı hale getirebiliriz, bundan bahsedeceğim. Şimdi bilmeyenler için ben hızlıca e, önceki senaryoyu bir açayım. E, neler yaptık o senaryoda? Senaryo buydu. Yine kartlar kısmını bu videoyu da bırakacağım. E, bu senaryoyu şimdi canlı hale getirmiş olacağız. Biz işte e, kayıt olmuşları, işte otomatikman hoş geldin maili. Akabinde bir gün sonra live demo ve tutorial e, video mailleri. E, ve buradan sonra da e, bizim atadığımız custom eventlere göre otomasyonları devam ettirme süreci. Önceki videoyu izleyebilirsiniz. Detaylıca bahsetmiştim. Şimdi gelelim HubSpot tarafta, HubSpot tarafında bunu nasıl yapacağız? Şimdi her şeyden önce, bu süreçlere başlamadan önce bizim öncelikle custom eventleri properties alanından basmamız gerekiyor. Ee, ve tabii ki yine bu workflow'ların çalışabilmesi için, if'lere göre çalışabilmesi için sizin product'ınızın e, HubSpot'a tamamen entegre olmuş olması gerekiyor. Create property dediğinizde burada oluşturacağınız artık custom event ne ise e, object tipine göre burada sınıflandırma yapabiliyorsunuz. E, benimki aslında contact nezdinde. Daha sonra contact altında grubunu seçiyorsunuz. E, bizim custom eventimiz contact activity tarafında gibi gibi böyle sıralandırabiliyorsunuz. E, önemli olan şurası var. Orayı göstereceğim. Contact activity diyoruz. Test diyoruz. E, test custom event'tir diyoruz. Karıştırmamanız adınıza söylüyorum bunu. Ee, burada tabii ki custom event'in doğrudan adını yazıp bu event'in de açıklamasını yazabilirsiniz. Next deyip daha sonra size field type seçmenizi istiyor. Eğer bir segmente sorusu soruyorsanız, segmente, segmentasyon sorularına göre bir workflow akışı oluşturmak istiyorsanız e, multiple checkbox şeklinde getirebilirsiniz verileri ya da single line text e, şeklinde getirebilirsiniz. Önemli olan, eğer birden fazla değeriniz varsa bu event içerisinde ona göre bir seçmek. Zaten tek bir değer varsa bu eventte ona göre bir değer seçmek. Single line text diyelim. Buraya işte örnek text yazıyorsunuz. Ee, ve önemli olan kriterlerden bir tanesi şurayı işaretlemeniz. Require unique values for this property. Yani evet, bu uh, property unique değerler içeriyor işaretlemeniz. Bunu işaretlemezseniz developer ekibiniz e, verileri basamaz, gönderemez. Bilginiz olsun. Create ettikten sonra şu basic info'da seçtiğiniz üst başlık ve grup tarafında gözükecek. E, bulamazsanız şuradaki search kısmına yazabilirsiniz bunu. Şimdi gelelim workflow tarafına bir geçelim. Nasıl yaptık?
Şimdi bizim burada nihai amacımız e, aslında onboarding workflow'u diyebiliriz buna. Çünkü lead'den S Q L'e giden bir süreç var. E, bunu baz alıyoruz. Bunu aslında upgrade ediyoruz. E, ve burada ben iki parça şeklinde yaptım bu workflow'u. Dilerseniz siz tek parça, tek workflow içerisinde de bu akışı sağlayabilirsiniz. Ama ben herhangi bir problem, hata yaşamam durumunda e, parça parça göreyim ki nerede hata, problem olduğunu net bir şekilde göreyim diye parçalayarak iki parça şeklinde yaptım buradaki workflow'u. Şimdi geldik. Lifecycle stage lead olanlar, akabinde form submission'ları app register olan herhangi bir sayfada yapmış olabilir. Çünkü e, bunu istiyorsanız sayfanın U R L'ini girerek de filtreleyebilirsiniz. Ama bu form sadece bizde register sayfasında var. Bu, e, bu gruba girenleri otomatikman liste haline getiriyor. Triggerlamaya başlıyor HubSpot'un workflow'u. Akabinde biz welcome maili atıyoruz bu kişilere. Şimdi şunu hatırlatmamda fayda var. Şunu diyebilirsiniz. iki ay önce kayıt olmuş kişilere welcome emaili atarsan olacak. Workflow'ları yayına almadan önce e, size şu soruyu soruyor. Bu kriteri karşılayan geçmişteki kişileri de dahil edeyim mi diyor. E, et derseniz iki ay <laughs> önceki kişilere e, welcome emaili gönderirsiniz. Bunu yaşamıştım. Sadece welcome emaili gitse keşke. Yani onun akabinde bir sürü dört beş tane peş peşe mail gitmişti delay'ler koymadığımız için. Öyle bir patlamıştık canlıdayken. Ee, canlıyı alırken lütfen HubSpot'un orada sorduğu daha önceki bu kriterleri karşılayan kişileri de dahil edeyim mi sorusuna hayır işaretleyin. Evet işaretlerseniz bundan aylar önce kayıt olmuş kullanıcınıza e, abuk subuk mailler gönderebilirsiniz. Şimdi Lifecycle Stage lead olup ve kayıt maili göndermiş kişileri e, enrollment yap diyoruz. Akabinde burada e, welcome maili gönderiyoruz. Zaten burada mailler oluşturduğunuzda buraya gelecek. Direkt tıklayıp seçiyorsunuz. Save diyorsunuz. Bunu hatırlatmamda fayda var. HubSpot üzerinden bir kullanıcıya mail gönderebilmek için o kullanıcının e, marketing statüsünün yes olması gerekiyor. Yoksa mail gönderemezsiniz. E, bilginiz olsun. Akabinde burada welcome email'i attık. Welcome email'i attıktan bir gün sonra delay, gecikme. Bir gün sonra burada biz şey maili atacağız. Tutorial maili atacağız. Ürünün nasıl kullanıldığına dair ya da gel seninle canlı demo yap- yapalım dediğimiz maili atacağız. Akabinde üç gün sonra, üç gün bekle diyoruz. Gel şu branchları bir kontrol et diyoruz. Ne bu branchlar? Bakın, bizim için önemli olan custom eventlerden biri. Shop statüsünü biliyor isek önce mağazasındaki, daha doğrusu o kullanıcı mağazasını bağlamış mı bağlamamış mı? No diyoruz. Bize kullanıcı bir mağazasını bağladıktan sonra O kullanıcının e, mağaza verisi geliyorsa known olarak işaretledik. Bizim için önemli olan o. Hangi pazar yerini bağladığının önemi yok bizim için. Bizim için pazar yerini bağlaması önemli. Biliyor ise e, yani başlangıçta bunu check et diyoruz. Eğer yukarıdaki koşullar sağlanmazsa şunu check et diyoruz. Yani mağaza statüsü bilinmeyenleri check et diyoruz. Şurada sağ altta göremiyorsunuz ama bu ikisi karşılanmazsa buraya dahil et diyor ama bu ikisinin karşılanmama ihtimali yok. Bir değer ya vardır ya yoktur. Ee, mağaza statüsü var ise zaten otomatikman burada M Q L'e update edeceğiz bu kişiyi. Mağaza statüsü de yoksa mağazasına bağlamayanlar listesi oluşturacağız. O yüzden e, şu altta yazan e, kriter şey, hiçbiri olmazsa ne yapalım? E, yani buraya dahil et dediği bir senaryo. E, dediğim gibi bu bukette, bu ayrımda e, ikisinin tetiklenmeme ihtimali yok. Ya var ya yok. Yani e, o yüzden burası boşa çıkmış oluyor. Şimdi geldik, mağazasını bağlamış ise bir user, burayı e, lifecycle stage'ini M Q L olarak revize et diyoruz. Mağazasını bağlamamış ise mağazasını bağlamayanlar listesine assign et, gönder bu kişiyi diyoruz. Şimdi buraya kadar e, lead'den M Q L süreci. Bakıldığı zaman ne oluyor? E, dört günlük bir periyot var. Kullanıcı geldi. Geldikten sonra hızlı bir şekilde welcome emailini atıyoruz. Bir gün bekliyoruz. Bir gün bekledikten sonra e, canlı demo ve e, product tutorial videolarımızı atıyoruz. üç gün bekliyoruz. E, akabinde bunları test ediyoruz. E, şimdi burada delay'leri öneriyorum. Yani B iki B SaaS iseniz, SaaS iseniz daha doğrusu genel olarak B iki B, B iki B olarak ayırmamıza gerek yok bunu ama kullanıcılar, e, önceki videolarımda da bahsediyorum. Nihai önceliği siz değilsiniz. E, her zaman böyle. Hepimizin farklı öncelikleri var. Delay'ler atmanızda fayda var. E, delay'ler atmazsanız e, ne olur? Gün sonunda kullanıcı mesela, mesela burada delay'i atmamış olsaydım ben hızlı bir şekilde bir gün sonra bir kullanıcı welcome email'i, hoş geldin email, üç gün delay atmadığım zaman direkt bunları check edecekti. Gerek yok. Ee, ayaklarımız yere yere basa basa kaybedilen dört gün olsun ama ben burada gün sonunda yes olanları M Q L'e direkt update edebileyim. Ee, shop statüsü de no ise e, direkt mağazasını bağlamayanlar listesine ekleyeyim. Biraz süre verin yani karşınızdaki kullanıcıya. Şimdi bu birinci e, ayakta aslında. Geri geliyorum. Hemen M Q L T S Q L senaryosunu açıyorum. Bakın.
Ee, tek bir workflow üzerinden de bunu yapabilirdiniz. Ben videonun başında bahsettiğim gibi bir hata olursa problemleri daha rahat çözeyim diye ayrı ayrı flow'lar haline getirdim. İstiyorsanız bu flow'u beş farklı sayfada da oluşturabilirsiniz. beş farklı workflow halinde de oluşturabilirsiniz. Çünkü bakın, burada enrollment e, trigger'larına bakın. Diyorum ki lifecycle stage'i M Q L olup ve önceki workflow'u tamamlamış kişileri buraya dahil et diyorum. Aslında bunun devam niteliğinde bu workflow. Siz de böyle yapabilirsiniz dilerseniz. Ben dediğim gibi tercihen böyle yapıyorum. Ee, trigger'larım ne? Lifecycle stage M Q L olacak ve önce önceki workflow'u da tamamlamış olacak. Neden tamamlamış olacak? Çünkü bu benim onboarding, üst başlıkla diyorum. O onboarding senaryom, onboarding workflow'um. Yani bir kullanıcı kayıt olduktan sonra ben bu kullanıcıyı, yeni kullanıcı buraya ittirmeye çalışıyorum. Şimdi devam edelim. Tekrardan bir branch yapıyoruz burada. Burada bizim ikinci custom eventimiz devreye giriyor. Önceki custom eventimiz shop statüsü. Buradaki de numune sipariş. Yine aynı kırılım var. Numune sipariş statüsü biliniyorsa ilk bunu test ediyor. Ee, bu trigger'ı bir check ediyor. İkincisinde yoksa bunu bir check ediyor. Ve sonra hiçbirini karşılamıyorsa burası yine boşa çıkıyor. Yine burası e, evet hayır ayrımı yapılan bir yer. E, yine buradaki non-meet'in çalışma ihtimali yok. Zaten e, numune sipariş değeri biliniyor ise bu ürün adı olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. Biliniyor ise direkt zaten burayı yes olarak e, işaretleyip user'ı S Q L'e update ediyoruz. Bilinmiyor ise, zaten boş geliyorsa bir değer. E, burada da diğer senaryo devreye giriyor. Şimdi fazla kafa karıştırmayayım. Aşama aşama gideyim. Dediğim gibi şurası boşa çıkıyor her halükarda. Şimdi numune sipariş e, custom event eğer biliniyorsa biz bu kişiyi direkt S Q L'e update ediyoruz. Bilinmiyor ise burada bir reminder atıyoruz. Yani numune ürün siparişi ver diye. E, bu arada önceki mailde de e, welcome email ve e, live tutorial, daha sonrasında product tutorial gibi maillerin hepsinde biz call to action'ımızı mağazanı bağla şeklinde vereceğiz. Tabii ki işte gel ürününü e, canlı demo yapalım vesaire derken e, o call to action'ları da kullanacağız ama bizim nihai amacımız e, bu custom eventleri ittirmek kullanıcıları. Yani mağazasını bağlamak ya da numune ürün siparişi verdirtmek. Zaten mağazasını bağlayamayan kişi numune ürün siparişi veremiyor. Böyle bir durum var.
Şimdi geldik, numune ürün siparişi verdiyse bu kişiye S Q L'e update ettik. Numune sipariş vermediyse reminder atıyoruz. Hadi git numune ürün siparişi ver diye. Şimdi burada diyeceksiniz niye delay yok diye. Önceki workflow'dan buraya kadar bu dört günlük boşluk var kullanıcıda. Şöyle göstereyim ben tekrardan. Neden delay koymadığımı anlamanız için göstereceğim. Şimdi bakın, bu mail üzerinden, en son attığımız mail üzerinden buraya kadar toplamda üç gün toplamda üç günlük bir boşluğu var kullanıcı. Yani üç gündür mail atmıyor olmuş olacağız. O yüzden tabii ki bu M Q L olmuşlar için. O yüzden buraya bir delay koymadım. Yani şu araya bir delay koymadım. Yani geldik, check ettik. Ha tamam, kullanıcı M Q L seviyesine gelmişse, yani mağazasına bağladıysa devam et abi. Mağazasına bağladıktan sonra bu workflow'a geç. Bu workflow'a geçtikten sonra e, stage'e M Q L olup önceki e, workflow'u tamamlamış kişiyi check et. Daha sonra branch'a gel. Branch'ta tekrardan bir check et bakalım. Stage'e S Q L olmuş mu bu zamana kadar? Olmamışsa işte olay burada patlıyor zaten. Patlıyor dediğim devam ediyor yani. Reminder mail at. iki gün bekle. iki gün bekledikten sonra tekrardan test et. Yani kontrol et. Numune sipariş vermiş mi vermemiş mi diye. Vermişse şuradaki durumun aynısı. S Q L'i update et. Numune ürün siparişi vermemişse bu kişiyi liste haline getir. Şuradaki branch'la aynı burası. Sadece değer çıktıları farklı. Burası yine boşa çıkıyor. Şimdi şöyle trigger'ları ben açayım tek tek kontrol etmeniz için. Burası bu şekilde. Burada branch yapıyorsunuz. Bu arada şunları da göstereyim. Bu branchları vesaire nasıl yapıyorsunuz diye ayrımları. Burada gördüğünüz gibi branchlar var. Communication tarafında yapmak istediğiniz action'lar var. Ya zaten şöyle bir workflow oluşturma adımına geldiyseniz muhtemelen e, bu properties'lerin, bunların ne olduğunu üç aşağı beş yukarı öğrenmiş olacaksınız. Siz sadece şey yapmaya çalışın. Önce bir e, senaryoyu çıkartın. Hangi senaryoda ben bu işi yapacağım sorusunun cevabını verin. Zaten HubSpot üzerinden bu workflow'ları oluşturmak çok basit. E, kriterler eşliğinde bunu yap, bunu yapma, bunu yaparsa şunu yap, şunu yaptıktan sonra bunu check et gibi e, bir sıfır bir sıfır çok güzel bir problem çözme oyununa dönüşüyor olay. E, bu videoda unutmamanız gereken şey, sizin bu workflow'ları HubSpot üzerinden yapabilmeniz için bir, her şeyden önce bir product'ınızı tamamen bir HubSpot'a entegre etmiş hale getirmeniz gerekiyor. Properties'te bu verileri basabilmek için bu properties'leri ürününüzle entegre bir şekilde verileri alışverişini sağlayabiliyor olmanız gerekiyor. İkincisi de Custom eventler oluşturmanız gerekiyor. Bu custom eventleri de properties alanında videonun başında gösterdiğim şeklinde unique value'lerle göndermeniz gerekiyor. Ee, bu workflow daha da detaylandırabilir, detaylandırılabilir. Tabii ki bu workflow'ların detaylandırılması verinin büyüklüğüne göre. Atıyorum, o kadar çok sign up geliyordur ki yani e, yüz binlerce datanız vardır kayıt olma tarafında ve artık siz segmente ederek mail workflow'lar oluşturmanız gerekiyordur. Custom eventler içerisinde bastığınız değerlere göre de workflow oluşturabilirsiniz. Yani örneğin bastığınız değer ne olsun diyelim. Kullanıcı kayıt olma ekranında, sizin ürününüze kayıt olma ekranında işte e, ekipteki çalışan sayısı bir ila beş, beş ila elli, elli ila yüz, yüz ila bin şeklinde mesela soruya cevap veriyordur. Bunlara göre bir filtreler oluşturarak da, yani bu custom event diyorum bu şirket çalışan büyüklüğüne. Ee, burada size verdiği değerlere göre de bir workflow oluşturabilirsiniz. Yani olay burada aslında datanın büyüklüğü. Data ne kadar büyüyorsa, e, büyümüşse çok detaylı segmentasyon oluşturarak, segmenteler oluşturarak flow'lar oluşturulmalıdır. Ama daha early stage aşamada bir e, SaaS'sanız böyle bir e, telaşı içerisine girmenize gerek yok. E, bizim nihai amacımız da aslında şu an early stage SaaS'a bu hizmeti verdiğimiz için e, önce bir onboarding sürecini iyi yapabilmek e, ve bir kullanıcıyı lead'den S Q L aşamasına hızlı bir şekilde getirip S Q L aşamasında da satış ekibinin o kişiyle irtibata geçip ya da S Q L olmadıysa, M Q L düzeyinde kaldıysa tıkandığı yerde o kullanıcıya ulaşıp customer'a evriltme senaryosu bu. Onboarding senaryosu yani aslında çok basic bir senaryo deyip özetlemiş olayım. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Umarım keyif almışsınızdır. Sürçülisan olduysa affola. Siz de e, SaaS ürününüz için büyüme pazarlama danışmanlığı almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.